Basın Bayramı nedeniyle Isparta Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şevket Karahan ve Aktif Gazeteciler Derneği Başkanı Ali Çokyaşa da birer mesaj yayınladı. Basında sansürün kaldırılışının yıl dönümü nedeniyle Isparta Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Şevket Karahan bir mesaj yayınladı. Karahan mesajında doğru ve tarafsız haber alma özgürlüğünün önemine değindi.
Bildiğiniz gibi özgür basını olmayan milletler sorunlarını ve problemlerini gün yüzüne çıkaramazlar. Dolayısıyla da kalkınmışlık seviyesine ulaşamazlar. Aynı şekilde yerel bazda da Isparta'mızda gazeteci arkadaşlarımızla gerek görsel basınla, gerek yazılı basınla ve gerekse internet basınıyla birlik beraberlik içerisindeyiz ve Isparta'nın sorunları için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Isparta'nın sorunları için bütün insanlara mikrofonlarımızı ve kameralarımızı, kalemlerimizi uzatıyoruz. Onların sorunlarını dinliyoruz. Ve bu doğrultuda da Isparta'nın kalkınmışlık seviyesini artırmaya çalışıyoruz. Ben bu vesileyle tüm basın emekçilerine, çalışanlarına bu bayramın hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. İnşallah Isparta'mıza da hayırlar getirmesini temenni ediyorum.